Zamanında bir kamp malzeme satan bir yerden aldığım Madfox adında çok amaçlı bir küreği deneyeceğim şimdi, test edeceğim. Bakalım işe yarıyor mu, ne kadar kazıyor. Kazması da var bunun. Şöyle şu şekilde bir açabilirsek tabii. Buradan sıkış. Bu ne lan? Niye açamadım ben bunu? Heh. Açılmıyor lan. Böyle bir kürek bu açılmıyor. <laughs> Buldum şimdi. Şurasında şeyi var. Şöyle döndürme. Buradan gevşetiliyor. O şekilde açılıyor. Şöyle. Sonra bu böyle açılıyor. Açılıyor. Tekrar kürek kısmını kullanacaksak şu şekilde sıkılıp ayarlanıyor. Sıktım. Buraya yaklaştırsana bir. Kanki. Bak. Şu şekilde. Gene güzel kazıyor. Ama tabi kayaya denk geldi. Şimdi kazmasına bakalım. Öyle çekmedi, şey yapıyor.
Nasıl?
Hiç şöyle yan döndürme.
Aha, çevirdim birkaç kere. Tamam. Durdurayım mı?
He? Devam ediyor değil mi?
Evet.
Esin ya, biz öyle montaj yapmayalım.
Devam.
Ben çok takmıyorum onu ya. Ben direkt olduğu gibi atıyorum. Şimdi bu da böyle kazma kısmı. Onu deneyeceğiz. Oh, şu büyük taşı bile çıkardı. Oldukça güzel, dayanıklı. Testere kısmını denemedim. Ya kürekteki testereden ne kadar bir performans beklenir bilmiyorum. Onu da burada deneyecek bir şey yok şu an. Şurada küçük bir dal var. Ben onu alıp getireyim. Dalı getirdim. Bakalım testere kısmı ne kadar etkili. Yani biraz uzun sürer ama keser. Şöyle göstereyim. Şu şekilde iz yaptım hemen. Şimdi bunu kesmekle uğraşmayacağım yani.
Ben orayı zoomlamıştım zaten.
Tekrar kürek şeyini deneyeyim.
Gerçekten ben bundan bu kadar güzel performans <laughs> beklemiyordum. Açıkçası çok hoşuma gitti. İşe yarıyor. Gevşeme de yok başında. Sıktığım gibi. Güzel. Neydi bu? Madfox. Alacak olan tavsiye ederim. Kalınlığı kaç milim bilmiyorum ama sağlam, hiç yamulma bir şey yok. O kadar taşa çarptı kürek. Kazmanın ucu da çarptı. Ama hiçbir yamulma ya da çizik bir şey yok. Zarar görmedi. Tekrar katlayalım. Şöyle gevşetip. Bu da böyle katlanıyor. Lan niye beceremiyoruz bunu kardeşim? <laughs> Heh. Tekrar bunu sıktığımızda şu şeyi şu içeriden sıkınca şunu emniyet gibi oluyor. Bu sefer istesek de açılmıyor asla. Ya ben zamanında 150 liraya mı almıştım? Şu an kaç para bilmiyorum ama alacak olanları tavsiye ederim. En azından denemiş olduk. Madfox çok amaçlı küreği. Görüşürüz.